Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 29 Ekim 4 Kasım haftası burç yorumlarında kahve falıyla geldik arkadaşlar. Kahve bakımınızı yapacağız. Sevgili Koç burçlarıyla başlayacağız arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan arkadaşım. Herkes izleyebilir tabii ki. Niyetimize dahil olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmasın arkadaşlarım. Çok pardon, <laughs> ne diyeceğimi unuttum. O kadar fincanın rengine ve üstündeki şekle odaklanmışım ki. Koç burcum. Evet, haydi bakalım. Dediğimiz gibi beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlarım niyetimize dahil olmak için. Kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet koçlar. Kolektife bir açılım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram Duru_fal'dan da ulaşabilirsiniz. Kanalımızda tarot bakımlarımız, aklımdaki kişi bakımlarımız ve kahve bakımlarımız var. Aklımdaki kişi bakımlarımız zamansız zamanıdır. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Tarih aralığı belirtmiyorum. Tarih aralığı belirttiğim videolarda tarihler önemlidir. Belirtmediğim videolar istediğin zaman izlersen o zaman geçerlidir arkadaşım. Haydi bakalım Koç burcum, niyetiniz niyetim olsun bakalım sizin için ne verecek arkadaşlar. Şöyle bir fincanın içini gösteriyorum. Evet sevgili Koç burcum, haydi bakalım başlayalım. Şimdi koçlar, öncelikle temelinde bir nazar enerjisi verdi. Gerçekten büyük bir nazar var. Ancak burada bir yaprak çıkmış arkadaşım. Tertemiz bir yaprak, aydınlık bir yaprak. Aslında yaprak birazcık böyle sıkıntıyı gösterir ama buradaki temiz yaprak tamamen o sıkıntıdan sıyrılma enerjisi içerisine girdiğini gösteriyor arkadaşım. Devam ettiğimde böyle eline bir değnek ya da ağırlık almış birisi var arkadaşım. Bu siz değilsiniz. Bu karşınızdaki bir kişi. Belki aklınızdaki kişi bilemiyorum ama burada elinde bir değnek hani böyle ya da ağırlık üstündeki yükle yol kat etmeye çalışıyor olarak gözüküyor. Birazcık daha çabalaması gerekecek. Sonrasında o üzerindeki yükten kurtulacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve devam ettiğimde çok çok geride kalmış böyle küçücük bir silüet şeklinde durmuş. Yani Gerinizde, arkanızda kalmış bir karakterden bahsediyor. Geçmişte bıraktığınız bir enerji de olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir ama yönü size dönük arkadaşlar. Eli cebinde, yönü size dönük. Yani bir adım eylem düşüncesi var ama korkuları ya da önünde bir takım engeli var. Varmış engelleri, bir tane engeli var şu an. Tek engeli kalmış. Bu tek engeli de aşarak sizinle bir iletişim kuracak olarak gözüküyor arkadaşlar. Devam ettiğimde sevgili Koç burcum, bir araçla bir yere gidişin var, bir yola gidişin var. Yol aniden de çıkabilir. Çok çok uzun bir yol değil, kısa mesafe bir yol arkadaşım. Aydınlık bir yol diyor burada. Yolun da aydınlık, gitme sebebin de güzel. Ancak burada sevgili koçlar kalp, ancak kalbin bir tarafın ikiye bölünmüş. Yani şurada bir kalbin var arkadaşım, şurada bir kalbin var. Görünüyor mu bilmiyorum şurada. Şimdi kalbin bir tarafında bir kişi, bir tarafında bir kişi ama bir taraftaki tam bir timsah. Aklında iki kişi olabilir, niyetinde iki kişi olabilir ama bu niyetindeki kişilerden birisi çok tehlikeli. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor arkadaşım. Çok belirgin bir S harfi, Samsun'un S'si ve Trabzon'un T'sini vermiş arkadaşlar. Böyle kendi içine dönmüş bir karakter, aklındaki kişinin ismi de soy ismi de olabilir. Şu an biraz kendi içine dönmüş olabilir kişi. Ancak burada ve belirgin de bir E harfi var arkadaşlar. Ancak burada bir böyle yolu size doğru kesişiyor. Hani istese de istemese de bir karşı karşıya gelişiniz olacak bu kişiyle. Ve bu kişi o çaresizliğini size aktaracak. Onun aktarmasıyla beraber de konuşma, ama konuşmanın üstünde de küçük küçük balonlar var arkadaşlar. Aydınlık bir konuşma olacak. Zaten şurada bakar mısınız? Bembeyaz bir kalp belirmiş. Bakın şurada. Bembeyaz bir kalp. Kişiyle yapacağın bu konuşmanın ardından kalbinde gerçekten bir aydınlanma yaşayacaksın arkadaşım. Duygusal manada üzerinde hissettiğin yükten kurtulacaksın olarak gözüküyor. Evet, temelde de bir C harfini vermiş. C ya da Ç, nazar ya da ağırlık enerjisi aldığın kişinin isminde ya da soy isminde var bu. Buna biraz dikkat et. Etrafında, çevrende var olan bir arkadaş olabilir. Sevgili koçlar, hadi bakalım dilekler tutulsun. Dileğimizi soralım, tabakta bize ne verecek bakalım. Koç burcum, öncelikle dileğin gerçekleşiyor ama bak o kadar nasiplisin ki dileğine bakıyorum buraya attı. Nasipli kısmetli bir döneme geçiyorsun arkadaşım. Beklemediğin, ummadığın yerden gelen paralar ya da destekler olacak. Hiç ummadığın anda gelecek para sana gerçekten destek olacak diyor. Birinden gelecek olarak gözüküyor. Şimdi burada arkadaşım bir yolculuk verdi. Evet. İki kişi Şimdi bir buluşma görünüyor arkadaşlar. Bir buluşma, bir konuşma. Bakın. Bir buluşma, bir konuşma. İki kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Şimdi ya siz bu görüşmeye iki kişi gideceksiniz, karşınızdaki tek kişi, ya da karşınızdaki kişi iki kişi gelecek, siz tek kişi olacaksınız. Muhtemelen bu niyetinizdeki kişidir diye düşünüyorum. Çünkü sonradan gelecek olan kişi sanki biraz aracı gibi, sanki bir arkadaş gibi. Çünkü olaydan muaf, geride duruyor arkadaşlar. Ve sizin burada ağız ağza vermiş bir konuşmanız var. Bir sıkıntının ya da sıkıntılı bir konunun üzerine bu görüşmeye karar vereceksiniz arkadaşlar. Ve bu görüşmenin sonunda da hemen şurada kenarda küçük bir kalp çıkmış. Muhtemelen dediğim gibi kolektifte aklınızdaki kişi olabilir. Bu görüşmeden sonra rahatlayacaksınız arkadaşım. Çünkü etrafı aydınlık olarak gözüküyor. Şurada bir karnı belirgin bir kişi çıkmış. Doğum, hamile olabilirsiniz. Hamilelik haberi olabilir. Ya da bebek bekleyenler varsa bunun haberini alabilir ya da bir doğum haberiyle bir yere gidebilirsin arkadaşım. Bakar mısınız? Az önce dedim ya nasip diye. Şu belirgin balığı görüyor musunuz? Bakın gözü, ağzı, balığın kafası, şu tarafa doğru da balığın kuyruğu. Çok güzel bir bereket, çok güzel bir kısmet hanenize doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Yakındır, geldi gelecek. Çok güzel bir kısmet. Şurada da kaplumbağa çıkmış yol ağzında. Yavaştan giden bir iş, gerçekleşmeyen, vakit alan, zaman alan bir iş ama maddiyatla alakalı, bu konuyla alakalı güzel bir gelişme yaşayacaksın. Nasibin hanene dönmüş arkadaşım. Üzerine geldi gelecek ya da haberini aldın alacaksın diyor arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, peki harf soru çok pardon, zaman soracağız şimdi. Harfi aklımdaki kişide soruyoruz. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye bir niyet alın bakalım arkadaşlar. Bir düşünün onun yüzünü ya da ismini zikredin 3 kere. Bir soralım bakalım aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman gerçekleşecekmiş arkadaşlarım. Haydi bakalım, beğenenlerin ve aldım kabul ettim yazanların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman gerçekleşecek? Bir bakalım arkadaşlar. Bize zaman versin. Arkadaşım direkt bir 3 rakamı verdi burada. Çok belirgin bir 3 ama biraz böyle ahtapot gibi 2-3 yerden böyle ayakları uzanıyor kişinin. Zaten bağımlı bir karakter size karşı. Biraz narsist ama biraz bağımlı olduğunu gösterir bu. Zor bir karakter ama yine saracak çevreni dedi. Ve dediğim gibi burada 3 vade içerisinde de bu kişiyle iletişimin olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.